Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 31 Temmuz 2025 duygu ve düşüncelerimde farklı bir mekandan sizlerle beraberiz. Nereden? Kadıköy'den. Kadıköy otobüs duraklarının orada sizlerle beraberiz. Bir değişiklik yapalım dedik. 31 Ağustos, aman Temmuz diyoruz ama ayın birine başladık. Gece saat 1'i geçti. Kadıköy'deyim. Her zamanki gibi Old Monkey'de takıldım. Muhabbet yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Arkadaşla takıldık biraz. Muhabbet şu bu derken şimdi vakit geldi. <clears throat> Ufak ufak eve gitmeye bir arkadaşı bekliyoruz. O geldikten sonra eve kaçacağız. Bugün sizlerle konuşmak istediğim mevzu zam. Ne zammı? Sigara zammı. Ulan içtiğimiz sigara 87 liraya çıkmıştı fiyatı. Birdenbire 92 liraya çıkmış. Kafayı gözü sıyıracağım. Hiçbir yerde konuşulmadı, yapılmadı. Zart diye zam geldi. Bu arada bakın yerde ne var. Hamdi'nin akrabası dolanıyor. Hamdi'nin akrabası dolanıyor ortalıkta. Şaşırtıcı bir olay. Sigara alalım dedik. Hani Old Monkey'e gidiyoruz. Dedik bir sigara alalım. Keyfimize bakalım. Ana. Verdik para. Bundan para üstünde 5 lira eksik. Dedim yanlış olmasın. Abi dedi zam geldi. Ne zam ya, zam geleli bayağı oldu dedim. Yok abi dedi, yeni zam geldi dedi. Listeyi gösterdi. Sigara firması bırakmış yeni listeyi hemen gösterdi. 92 lira olmuş. Kent Direnç Blue uzun. Dedim 100 lira yapsın ipneler. 100 lira yapsın ipneler. Söylenecek başka bir şey var mı? Söylenecek başka bir şey var mı? Yapılacak başka bir şey var mı? İnsafınız kurusun. Kaç paralık tütün kaç paraya satıyor ipneler. Giren çıkan vatandaşa ne yapacaksın ki? Kimse şikayet etmiyor. Herkes her şeye he diyor. Ulan tütüne mi zam geldi bu ülkede? Vergiye mi zam geldi? Neye? Ha, büyük ihtimalle vergiye zam geldi. Ondan kaynaklanıyor. Bilmiyor musunuz? Arabaların ÖTV'leri artmış. O olmuş, bu olmuş. Her şey zamlı. İnsanların şaftı kaysın. Yakında ekmek 50 lira olursa şaşırmayın. Yemesinler.
Ekmek yiyemiyorlarsa pasta yesinler, değil mi? Marie Antoinette Design. Olur. Memlekette bunlar da beklenir. Kadıköy ama yalnız gecenin bu saatinde, yani saat 1'i çeyrek falan geçiyor şu anda. İnanılmaz keyifli. Kalabalık. İnsanlar oturuyor deniz kıyısında, muhabbet ediyor. Seyyar satıcılar köfte, ekmek, balık ekmek, o şu bu satılıyor. 10 numara 5 yıldız. Onlara bir lafımız yok ama sigaraya gelen zamma inanılmaz ayar oldu. 5 lira lan, 5 lira. 87'den 92'ye çıktı. 82 idi, 87 oldu. 87'den 92'ye çıktı. Kalıbını, gelmişini, geçmişini diye başlayan cümleler kurmak isterdim. Vazgeçiyorum, ayıp olur insanlara diye. Evet, Kadıköy'de bakın arkamda. Vapur iskelesi, motorlar, şunlar bunlar. 10 numara 5 yıldız. Kadıköy cıvıl cıvıl ya. Kadıköy cıvıl cıvıl. Karnım tok, karnım aç olsa şurada bir tane yarım ekmek gömerim anında da. Şansınıza küselim. Karnım tok. Birayla full dolu. Biranın yanında bira tabaklarını da gömdük. Oh, keyifli bir akşamdı. Keyfimi bozan tek şey sigara zammı. Yapılacak bir şey yok, ne yapalım. Gülü seven dikenine katlanır der eskiler. Biz de gülü sevdiğimiz için dikenine katlanıyoruz. Ne söylesek, ne yapsak boş iş. Gıkını çıkartmadığın sürece sigaraya zam, rakıya zam, ekmeğe zam, simite zam, efendime söyleyeyim buğdaya zam, ona zam, buna zam. Geçir. Kazık daima vatandaşa. Nasıl olsa gıkını çıkartan yok. Giydir babam giydir, giydir babam giydir. Eşekle aslanın hikayesine benzedi. Anlatmayacağım o fıkrayı bu akşam. <laughs> Ayıp olur. Eşekle aslanın fıkrasını bilenler bilirler. Söylemeyeceğim. Başka bir zaman kafam güzel olursa anlatırım size. Ha, bu akşam o akşam değil. Sonuç. Sigaraya inanılmaz bir zam daha geldi. Zamdan sonra yeni zam geldi. Geçmiş olsun veya öz Türkçesiyle geçirilmiş olsun diyelim, mevzuyu kapatalım. Evet. Sonuç, neyi hak ediyorsanız onu yaşıyorsunuz. Hep beraber. Herkes hak ettiğini yaşamaya tam gaz devam ediyor. Ne bir eksik ne bir fazla. Kalın sağlıcakla ve zamcıklarla.